Tımarhanede bu hafta. Fakirler burada mısınız kardeşlerim? Siz kulaklarınızı kapatın, canınız sıkılmasın.
Benim her zaman bir tezim var. Meydanların dilini en iyi bu fakir anlar.
Kim anlar?
En iyi bu fakir anlar.
bin yüz odalı sarayda günlük on sekiz milyon lira harcayan, sekiz uçağı olan, korumalarına günlük bir buçuk milyon lira akıtılan fakir he mi? Ben bizim oralarda öyle bir fakir tanımıyorum be hacı. Ama bu fakirin size bir mesajı var. Diyor ki yirmi bir yıldır yerim dardı, olmadı, yapamadım. Sen bana bir beş yıl daha şey edersen bak ben sana neler şey edeceğim.
Kamuya işe alımları görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız.
Başarı sırasına göre mi? Yani şunu mu söylüyorsunuz? Yıllardır yazılı sınavda yüksek puan alanları mülakat ayağına eledik. Hakkını çaldık, emeğini çaldık. Ama şimdi yersen ki görüyorum her daim yiyorsun. Emek hırsızlığına son. Ee başka?
Ayrıca aylık on gigabayt ücretsiz internet vereceğiz. Enflasyonu yeniden tek haneli rakamlara düşürerek ülkemizi bu sorundan mutlaka kurtaracağız.
Tamam, ağzını bozma sen. Ben özetliyorum, ses açmıyorum. Biliyorsunuz benim alanım ekonomi dediydiniz. Denenmemişi denediniz. Enflasyon fırladı. Bir gecede Nebati'yi kıpır kıpır ettiniz. Dolar fırladı. iki bin on sekizde ver yetkiyi bu kardeşinize dediğinizde dolar dört buçuk liraydı, yirmi liraya fırlattınız. Yetmez dediniz. Akaryakıtı yedi liradan mı alıyorsun? Şak otuz lira. Al sana kuyruk dediniz. İşçiyi, çiftçiyi, esnafı, genci, yaşlıyı yoksullukta eşitlediniz. Şimdi diyorsunuz ki yirmi bir yıldır muhalefetmişim gibi çek pampa.
Doğru zaman, doğru adam, doğru karar.
Canımsın. Şimdi haftanın hızı bir buçuk yapma bölümüne hoş geldiniz.
Bu salonda altı yüz kahraman görüyorum.
Kim o kahramanlar? Biri Nebati. Mersin pehlivanı oldu kendisi. Kamuda para bok biliyorsun. Bakanlıkta yapıyor toplantıyı. Urfa'nın fatihi ise adaletin her koşulda itinayla canına okuyanı. Bekir Bozdağ. İnanır mısın? Adeta salonları inletti.
Yaptığı gibi duruyor. Biz bir yılda konutları teslim ettik. Siz hangi sözünüzü tuttunuz da sizin bugün verdiğiniz söze Şanlıurfalılar, aziz milletimiz itimat etti?
Bunlar ödülünü alanlardı ama bazen ne yapsanız olmazdı. Zülfü Demirbağ çok çırpındı, olmadı.
Ekonomik sıkıntı çekebiliriz. Normal şartlarda ayda bir kilo iki kilo et yiyorsak yarım kilo yeriz. Domates iki tane alırız ya.
İbrahim Aydemir de üstünü başını yırttı ama tutmadı. O da aday listesinde yer bulamadı.
Kuyruk nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Araç sayısı fazla, ondan kaynaklı. Zamlarla ilgili benzin istasyonlarında bir kuyruk yok.
Yaladı, yaladı, dili kösele oldu, yine yaladı. Doymadı.
Tayyip abi ihaneti bırak, sırtımızda taşımamız lazım ya. Ayakkabısını elimizle yalamamız lazım.
Verilecek oylar namazdan, oruçtan daha kıymetli dedi. Erdoğan'ı peygambere benzetti ama yine aday olamadı. Ya canını sıkma, her zaman daha iyi yalayacak olan bulunur mottosuyla durmak yok, yola devamdı.
Bu bir bayrak yarışıdır.
Hafta yine aday listesi kapışmasıyla aktı gitti. E bir de orduya gidek. İl başkanı sen bir atar yap. Ey sayın Cumhurbaşkanı dedi. Size sesimizi ulaştırmıyorlar, buradan yazıyorum. Koy Buraya birinci sıradan Mahmut Özer'i. Riske attın seçimi. Ne bilir o bakan burayı. Ben bu riske ortak olmam. İnan olsun istifanın eşiğindeyim. Çok konuşma bakem dediler. Aldılar görevden. Bir de yeniden aday gösterilmeyip bıraksan bir gecede devrim yapacaklar vardı. Mardin vekili Şehmus Dinçer, kölelikten özgürlüğe ulaştığım gündür bugün dedi. Yeniden Refah Partisi duru mu? Orada da Salih Şahin konuştu. Üç günlük dünyada fırıldak olmaya gerek yokmuş. Özetle hepsinin listesi birbiriyle yarışıyordu. Karma eğitime son diyen Hizbullahçı hüdapar A K P listelerinden merhaba diyordu meclise.
Hüdapar Cumhur İttifakı'nda değil, protokolde imzası yok. Tabii o AK Parti'nin bir tercihi. Ben Büyük Birlik Partisi olarak Hüdapar'la böyle bir işbirliği yapmam.
Mesela Batman'dan adaydı bu arkadaş.
Zehirli bir ideolojidir milliyetçilik. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir partiyiz.
Bahçeli ne mi diyecekti? E ne diyecekti? Ma ile toplandılar, fotoğrafı çaktılar. M H P'nin iddialı listesini biliyorsun geçen haftadan. Savcı katili, mafya dostu kimi ararsan vardı. Bu hafta da Millet İttifakı seslendi. Dedi A K P'den çok mu yoruldun? Elimde yirmi yılın günahına ortak olmuş Sadullah Ergin, İdris Naim Şahin var. Yem mi? Tek yem mi diyen onlar değildi. H D P'de her dönemin destekçisi Cengiz Çandar'la yarın vaat ediyordu. Binlerce insanı ölüme terk edenler imar affı üzerinden konuşuyordu.
Bu imar affı vesaire diyorsunuz. Katalog suçlar denilen onların içerisinde o da yerini alacak ama biz onunla daha da köşeye sıkıştıracağız. Çünkü bu işin affı maffı olmaz. İmar barışıyla toplam iki yüz beş bin Hataylı vatandaşımızın sorununu çözdük. İmar barışıyla ülkemizin her yerinde olduğu gibi Gaziantep'te de vatandaşlarımızın çok önemli bir sıkıntısını çözüyoruz. İmar barışıyla toplam yüz kırk dört bin beş yüz elli altı Maraşlı vatandaşımızın sorununu çözdük.
Ve depremin üzerinden geçen bunca günde ilk gün ne eksikse hala aynı ses yükseliyordu.
Çok özür dileyerek artık söylüyoruz. Tuvalet bulamıyoruz ya. Ya bu, bu insanlar bunu hak etmiyor. Tuvalet yok. otuz beş kişilik bir aile ve ben bunu paylaştım. Çok affedersiniz. on metre hemen çadırların dibinde yemek yedikleri yerde ve uyudukları yere on metre. Yarım metrelik bir kuyu kazmışlar, çukur açmışlar pardon. Yarım metre ve onu hafif kapatmışlar. Çok hafif. Tuvaletlerini orada yapıyorlar. Yani nasıl sağlıklı olabilir bu insanlar? Bu insanlar rica etmişler, sıra yazdırmışlar, tuvalet gelsin diye. Ama yok. altmış beş gün geçti, yok.
Uzun lafın kısası, başa dönersek bu fakire bırakacak yarın yok diyenler. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.